Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar karşınızdayım. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar oyuna, biliyorsunuz. Dün aslında video çekiyordum size. Kayıt kaydetmeyi unutmuşum ve video boşa gitti. Birçok etkinlikleri aldık ama geri kalan etkinlikleri de sizinle alacağız inşallah. Bakacağız şimdi arkadaşlar ne gelmiş. Uzun süredir de video çekemiyordum işlerimden dolayı. Yapacak bir şey yok. Bugüne nasip oldu artık. Şöyle bir siyah kuğu tanrısı ve böyle bir elbiseler gelmiş. Ben bunları seçmiştim zaten arkadaşlar. Son ikiye kaldık ve bunları alacağım artık. Öyle beklemeyeceğim. üç yüz doksan dokuz elmasa çıktı. Bu iyi oldu. Hemen şuradan geri dönelim. Pardon arkadaşlar. Evet, şimdi buradan da şöyle söyleyeyim ne vardı. Yani birçok şeyi aldık. Şöyle söyleyeyim size. Atölye geldi biliyorsunuz. Atölye vektör geldi. Atölye vektörün yedi üçünü almadım ama üç artı birini aldım. Bunu daha çok beğendim. Ateş hızı ve isabetliliği olduğu için. Silah otomatını aldık. Bunu çıkardık. Bu da dediğim gibi dün videoyu çektim ama kaydedemediğim için gösteremiyorum size. Bunu çıkardık. Şans otomatını çıkardık arkadaşlar. Altın otomatı gelmiş. Bunu bir tek çevirmedik. Videoyu kapattık çöp olduğu için. Bunu bir de bir onu çevirelim. Bunu çıkartalım. Bugün sadece elbiselere yatırım yapıyoruz arkadaşlar videoda. Bir üç bin lira daha çevirelim. F F jetonundan çıkmadı. Bir daha çevirelim. Bu elbiseyi de almak istiyorum. Evet, şöyle birkaç tane çevirelim. Şöyle bir onlu daha çevirelim. Bir onlu daha çevirdik mi herhalde çıkar artık. Evet. Böyle bir güzel bir elbise gelmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu da aldık. Arkadaşlar istek atıyor. Şimdi buradan size ben biliyorsunuz si yani sihirli küp mağazası yenilenmiş. Buradan hemen bir sihirli küpten yeni gelen elbise var. Bunu alalım arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Çok böyle oyalanmayı sevmiyorum videolarda. Bunu da alalım. Zaten üç tane vardı. İkisini burada kullanalım. Bunu da aldık. Açmayalım, şöyle kenarda dursun. Başka mesela ben şöyle bir özellik dikkatimi çekti. Yarın bir gün hesabınıza başka bir arkadaşınızı hani sokuyorsanız, başka bir arkadaşlarınız hesabınıza girip oynuyorsa, eğer böyle bir güvensizlik ortamı olursa oyunda, mesela şöyle bir özellik gelmiş. Çık dediğiniz zaman görüyorsunuz bütün cihazlardan çık ve mevcut hesaptan çık diye böyle bir özellik gelmiş. Buradan bütün cihazlardan çıkış yaparak Hesabınızı koruma altına almış oluyorsunuz. Şöyle burada başka şöyle şurada yeni şeyler gelmiş bu F F jetonlarından. Bunları alalım hemen. Hızlı hızlı. Evet, burada başka alacağımız bir şey var mı? Elmas otomatları var. Bunları da çok harcamak istemiyorum. Zaten seksen doksan tane var. Yoksa hepsini alabilecek F F jetonumuz var. Burası kalsın. Başka burada bunları alalım arkadaşlar. Hazır güncelleme gelmişken sizin de aklınızda bulunsun. Girip buradan alabilirsiniz. Başka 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 şöyle bir bakıyorum hızlıcana. Başka da bir şey kalmadı. Başka çevireceğimiz bir şey de kalmadı. Pantolonumuzu aldık. yedi artı üçümüzü aldık. Böyle kısa bir video olsun istiyorum. Çok uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Biliyorsunuz şeyimizi de aldık. Yeni boya pasımızı. Bir sonraki videoda muhtemelen boya pasımızı yükselteceğiz. Buradan özelleştir deyip şu yüz elli jetonlu olanı almayı düşünüyorum zaten. Bunu alıp başka bir etkinlikler gelirse onları da çevirmeyi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir video oldu. Tekrar yakın bir zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.
Береги мою любовь, береги моя душа. Я не переставлю быть без слов, хочу любоваться не спеша. Только ты и я, позабыв.